Evet, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Son Toprak Roleplay'de Son Toprak Askeri Roleplay sunucumuzdaki birkaç sistemi göstereceğim sizlere. Burada Afterburner sistemimiz var. Yakında Flare sistemi getireceğiz F-16'mıza. Ayrıyetten çakarlarımız var. Bu üstlerde lambalarımız var. Artık uçağımızı yani gösteren, belirleyen bu lambalar mı diyorlar artık, buna ne diyorlar, ne lambası deniliyor bilmiyorum tam olarak. Afterburner var ve şey sistemimiz var yani. Şu lamba, çakar lamba sistemimiz var. Onları göstereceğim. Yakında flare sistemi de getireceğim F-16'ya. Ayrıca böyle bir ses sistemi var. Uçağa bindiğimiz zaman sesi bir değişik geliyor. Yani daha gerçekçi geliyor. Öyle bir flare sistemi yaptık. Yapmadık pardon. Ekledik sunucuya. Ben yapmadım daha doğrusu. Saati de geceye alabilir miyiz? Bir deneyelim. Aynen. Böyle bir geceye aldım. Yakında kokpit sistemi de gelecek sunucumuza. Böyle bir sistem. F-16'ya birçok sistem getireceğiz. Bunlar zamanla olacak şeyler. Yakında sunucumuz açılıyor. Herkesi bekliyoruz. Böyle sistemler gelmeye de devam edecek. Beklemede kalmanızı rica ederim. Patlayacağım herhalde. Yok, patlamadım. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şöyle şurada patlamayı düşünüyorum. İniş pek yapamıyorum uçakla da. O yüzden bir patlayalım. Sıkıntı olmazsa. O silahımız yok üstümüzde ya. Üstümüze bir silah verelim. Dediğim gibi bu uçağı patlattığım zaman direkt zaten base'e gidiyor. Onun haricinde başka sistemler tanıtmaya devam edeceğiz. Uçak sistemimiz buydu. Şimdilik. Ölüyorum nedense. Sebepsiz yere kendim ölüyorum. Allah Allah. Uçağımız zaten direkt buraya geliyor. F-16'larımız. Burada Skoskilerimiz ve radar araçlarımız var. Roket atan tanklarımız falan filan. Böyle güzel bir sunucuyla karşınıza geleceğiz. Bu bir spoiler denilebilir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.